Ay bir şey olur diyor.
Tamam dur dur ben, ben oraya bir şey getireyim.
Ay ben herhalde kafayı yerim çocuk benim olsa.
Ben bir şey getireyim.
Yastık koy yere yastık.
Dur dur ben getireyim.
O yastık koyacak, kendi koyacak yastığı.
Bak çok ama.
Hı.
Çok fazla acıdı ama.
Çok mu var ama? Ha, acıdı değil mi? Yastıkları koyacak şimdi. Tamam.
Buradan koyayım. Tamam.
Hı. Hı.
Tamam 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 abi koydu tamam.
Hı, kendine. Heh, tamam abi koydu. Hı.
Şimdi yapayım.
Şimdi yapacağım.
Yapabilirim.
Hı, şimdi koyuyor. <laughs> Ayağı acıdı ama. Ayağın mı acıdı? Evet.
İyi iyi.
<laughs> Acıyacak ama ayakların. Koş.
Tamam sen koy ya.
Hiç şeysiz.
Ay.
<laughs>
Oh.
Evde böyle
Tamam mı?
Evde bile olacak oldu.
Tamam tamam. Yat yat yat.
Şunun üzerine yap, şunun üzerine.
Hah, şuradan atla. Evet hadi.
Ama biraz siz de teşvik ediyorsunuz Eda.
Aha.
Yani.
Yapma koydun bana.
Hı, gel atla bakalım şuradan.
Hah, yap hadi atla.
Yapma mı?
Ha, rampa koydum gel.
Ve rampa koydu sana, rampa.
Bunun üzerine atla.
Rampa koydu, rampa koydu.
Ha, atla. Aferin.
Hoppa, yana doğru değil ama, yana doğru değil, düz atlayacaksın ama şurada da şu var.
Rampa mı koydun diyor.
Rampa koydu, rampa koydu.
Sen rampayı nereden bilirsin?
<laughs> Hız alıyor. <laughs> Hız alıyor. Oo. <laughs>
Oldu mu? Olmadı dur.
Oldu mu? Tamam, tamam.
Tamam artık hadi.
Tamam, yeter mi? Yorulduk mu? Gitti.
Anneciğim sen benle bırak ya bir şey.
Hemen çok şey.
Şimdi sana oldu olmadı.
Vallahi bana oldu. Böyle bana şey yapıyor. Hadi.
Dur.
Ben biraz.
Tamam rampa, evet işte öyle olur. Tamam yeter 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 yeter.